Nedense Cemre Solmaz'a sürekli Disney karakteri çıkıyor. Hadi onu tekrardan Disney karakteri olarak çizelim. Ben tasarladım diye demiyorum ama çok tatlı bir Disney karakteri sizi bekliyor. Şimdi bunu hep birlikte boyayacağız. Cemre Solmaz'ın göz rengi aşırı güzel. Şuna bakın. Şimdi buradan rengi seçeceğim ve buraya gelip boyayacağım. Instagram'da şu anda 4600 kişiyiz. 10.000 kişi olduğumuz zaman takipçilerimden bir tanesini rastgele seçip çizgi film karakterine dönüştüreceğim. Bence bir an önce takip edin ki çekiliş başlasın. Biraz da şöyle şuradan ışık ekliyoruz. Sizi de bu şekilde Disney karakterine dönüştürmemi istiyorsanız Instagram hesabımdan bana ulaşıp fiyat bilgisi alabilirsiniz. Eğer içeriğim hoşunuza giderse beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hadi çizime geçelim bakalım nasıl olmuş.